Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Türkiye şartlarında otele caiz fetvası verilemeyeceği gibi parti seçiminde AKP'ye vermek, şuna partiye vermek, bu partiye vermek iman alameti değildir. Ama CHP'ye karşı olmak iman alametidir. Tarih boyunca bu milletin dinine, örfüne, adetine bu denli saldıran dışta dahi yok. Dış ülkelerde bile yok. Yani içimizde ama bu denli İslam'a, milletin İslam'ına, milletin dinine, örfüne, adetine bu kadar düşman kisvesi içinde saldıran bir kurum daha yok. Ha takiye dersiniz var. Hani ne dersiniz var bu kurumun içinde. Onun için AKP'ye verin vermeyin bilemem. CHP'ye bir Müslüman CHP'ye oy veremez. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlının sahibidir. AKP bizim seçimimiz değil, tercihimiz. Yani bunu da buradan söylemek lazım. Yani bu Allah'ın fazla dilediğine verir. Allah büyük fazlının sahibidir.